Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber dünyanın en pahalı meyvelerinden deneyeceğiz. Bugün Güven dedemin doğum günü. Tayland'daki çiftliğinden geldi arkadaşlar bunlar. Güven dedemin bugün dünyanın en pahalı meyvelerinden deneyeceğiz. Sizden beraber ilk defa bakıyorum ben de tatlarına. Hayatımda hiç yemedim. Biri Frank üzümü, yaban mersini, karadut herhalde annem öylesine koymuş. Sonra çarkıfelek diye bir meyve, şöyle göstereyim size onu da. Bunu kaşıkla yiyeceğiz, o yüzden annem getirmişti. Burada da altın çilek. Bunun içinde. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Ben ilk önce şu sarı altın çileğin tadını çok merak ediyorum. O yüzden ben bir bunun tadına bakarak başlayacağım. Nasıl bir tadı var acaba ya? Ya. Tamam. Şöyle sarı renkte bir çilek. Atıyorum ağzıma. Haydi. 3, 2, 1. Ya normal çilekten biraz daha normal. Yani normal dediğimde hem yumuşak hem de böyle tatlılığı biraz daha az gibi. Böyle çok güzel ama böyle sevdim. Bir dakika, ben bir tane daha atayım ağzıma. Hatta size de vereyim bir dakika. Size de vereyim. Alın. Siz de şöyle. Tamam. Şimdi bunu da yiyelim. Güzel. Cidden güzel. Şimdi ikinci olarak buraya bir tane kaçmış Frank üzümü. Bir tane deneyeceğim ilk ve beğenirsem yerim. 3, 2, 1. Bu ne ya? Tam tadını alamadım. Bir dakika, iki tane atacağım ağzıma. Şu ikisini atıyorum.
Değişik bir tadı var.
Abicim ne yapıyorsun ya?
Nasıl anlatsam bilemedim.
Tarlada galiba.
Bu da tabii ki üzüme benziyor. Frenk üzümü adı üstünde. Yani nasıl anlatsam bilemedim bu meyveyi ya. Neyse öbürüne geçelim biz. Bu da iyi ama ya. Biraz yiyeyim ben şundan bir. Atayım ağzıma.
Ya ne şömine yakıyorum diyorsun ya.
Siz de yiyin bu arada. Hı? Al.
Ne diyeceğim?
Güzel değil mi tadı?
Oralarda iki dönüm, bir dönüm, üç dönüm.
Çok iyi bence. Tamam.
Arsa olarak yok mu?
Bundan da yediğimize göre en çok merak ettiklerimden biri olan
Allah Allah.
neydi ya bunun adı? Yaban mersinini yemeye başlayabilirim umarım.
Fiyatlar nasıl orada peki?
Tadı biraz karadutu andırıyor. Daha az ekşi.
Buraya
Ya.
orası adamın kendi arsa olarak
Ya bir tane meyve vardı. Neydi adı onun? Bir dakika.
yavaş yavaş burayı bu hale getirdi. Sonra burada
Ya.
Yoluna gidiyor.
Ah, niye aklıma gelmiyor?
Ama adam
Ah. Yok, gelmedi aklıma neye benziyor. Bir dakika, bir dakika. Yok, gelmedi. O zaman en son olarak çarkıfelek adındaki meyvemizi yiyelim. Çok değişik. Bu arada yaban mersini de alın. Bakın ne kadar iyi bir YouTuber'ım. Size de dünyanın en pahalı meyvelerinden size bile yediriyorum yani. O kadar iyi kalpliyim.
Kendine iyi bak. Aleykümselam.
Tamam. Ya çarkıfeleği de çok merak ettim. Bir dakika. Şöyle değişik bir şey. Ay biraz ekşiymiş bu. Anam. Bu bayağı ekşiymiş.
Ne fıstık?
Bak mal şey kaç senedir 250.
Ben bunu pek beğendiğimi söyleyemem. Ama yine de bir kaşık daha alabilirim. Yani. Evet, değişik bir tadı var. Size de vereyim, bir bakın tadına siz de. Bakalım sizce nasıl? Alın. Siz de alın şöyle. Nasıl tadı? Beğendiniz mi?
4 milyon liraya taştan yerlere
Bence değişik.
4 milyon liraya verdiğimde alırsın.
Evet, çok değişik.
Bir tane villa verecek.
Ama benim aralarından en sevdiğim şu altın çilek oldu. O yüzden ben bundan bir tane daha yiyebilirim. Bakayım nasıl gelecek şimdi.
Dünyanın tanesini 1 milyon dolara satar.
Heh.
Yaparsın sen.
Yani evet.
Yo, yaptın mı? Çevresini çevirdin mi?
Şimdi karadut hiç yemedim. Belki bu güzel olur.
Direktman
Ben zaten karadutu seviyorum. Alın siz de. Ağzınızın tadı birazcık düzelsin yani. Değişik tat gitsin. Güzel bildiğimiz bir tat gelsin ağzımıza.
Onu da yapamam.
Evet. Ben şimdi bir tane daha frenk üzümü atacağım ağzıma. Yani, evet. O zaman arkadaşlar bugün videoluktan da bu kadar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.